Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kanal D ve C N N Türk ortak yayınında konuşurken sosyal medyada prompter fotoğrafları konuşuldu. Erdoğan'ın katıldığı canlı yayında ekranın son alt tarafında prompter görünmesi üzerine sosyal medyada konu gündem oldu. Çok sayıda kişi tepki gösterirken bir tepki de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan bırak sorulara vereceğin cevapları, bana edeceğin hakaretleri bile promptere yazdırmak zorunda kalıyorsun. Bir ilçe sular altında, ciddi felaket haberleri peş peşe geliyor ama senin ülkeyi yönetme kapasiten yok. Gazeteci fısıldamasıyla söyleşi de gördü bu ülke sayende dedi. Programda en çok dikkat çeken anlardan biri de Abdülkadir Selvi'nin Erdoğan'a canlı yayında fısıldayarak sufle vermesi oldu. Gazeteci Sedef Kabaş da yaptığı açıklamada Selvi'ye yönelik şunları söyledi. Erdoğan gazetecilerin sorularını yanıtlamak için çıktığı programda prompter kullanmış. Birincisi prompterden ne okumuş yanıtları. İkincisi peki soruları nereden biliyormuş? Başka sorum yok. Prompter yetmiyor, bir de sufle veriliyor. Ama o da yetmiyor. Abdülkadir Selvi sevk edildi diye fısıldıyor. Erdoğan evrildi diye anlıyor. Ha sevk edildi ha evrildi. Çok da fark yok yani dedi. T V sunucusu Metin Uca da yaptığı paylaşımda sorular eline tutuşturulmuş o dört zavallı vakayı nüvis hiç boşuna yorulmasaydı, stüdyoya alınmasaydı, nasılsa prompter cihazından önceden hazırlanmış yanıtlar okunuyor, soruya bile gerek kalmıyor. Dünya televizyon yayıncılığında röportaj haberciliğinde yepyeni sayfa açılıyor yorumunda bulundu.